Marmara Denizi ve İzmit Körfezi'nin doğusunda mevcut dip yapısı, gerek küresel iklim değişikliği, gerekse de kentleşme ve sanayileşmenin etkisiyle olumsuz yönde etkilenmiştir. Bölgede biriken dip çamurları, özellikle lodos ve benzeri meteorolojik şartlara bağlı olarak yukarı ve yatay yönlü hareket ederek koku ve bulanıklığa sebep olmakta, alg patlamaları ve müsilaj gibi biyolojik olayları tetiklemekte, hem de çözülmüş oksijeni tüketerek deniz ekosistemi için olumsuz çevresel koşulları oluşturmaktadır. Marmara Denizimizde ortaya çıkan bu olumsuz çevre koşullarını ortadan kaldırarak sahip olduğu doğal değerleri korumak için 5 Kasım 2021 tarihinde Cumhurbaşkanı kararıyla Marmara Denizi ve Adalar Özel Çevre Koruma Bölgesi ilan edilmiştir. Bölgenin özel çevre koruma bölgesi olarak ilanı ve onayı, bu alandaki koruma faaliyetlerinin desteklenmesi açısından hem ulusal hem de küresel açıdan önem arz etmektedir. Bölgenin bütüncül bir anlayışla yönetilebilmesi için önemli bilimsel proje adımları atılmıştır. Bunlardan en önemlilerinden birisi de İzmit Körfezi deniz tabanında birikmeye devam eden ve Marmara Denizi'nde müsilajın oluşumunu da tetikleyen dip çamurunun temizlenmesidir. Bu kapsamda Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı öncülüğünde Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile birlikte Marmara Denizi ve Adalar Özel Çevre Koruma Bölgesi İzmit Körfezi Doğu Baseni'nde yer alan dip çamuru temizlenmesi projesi başlatılmıştır. Bölgede daha önceden Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, TÜBİTAK MAM, İstanbul Üniversitesi tarafından yapılmış olan bilimsel çalışmalar ve bulgular ışığında Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürlüğü'nce yürütülen bilimsel çalışmalarda dikkate alınarak dip çamuru temizliği uygulaması gerçekleştirilecektir. Bu kapsamda Marmara Denizi ve Adalar Özel Çevre Koruma Bölgesi İzmit Körfezi Doğu Baseni'nde deniz dibinde 15 metre derinliğe kadar olan 720 hektar büyüklüğündeki alanda temizlenmesi gereken 3.8 milyon metreküp çamur, tarama gemileriyle deniz dibinden vakumlu sistemle çekilerek temizlenecek ve boru hattı sistemiyle karaya getirilecektir. Karaya getirilen dip çamuru uygun polimer dozajlamasıyla önce flokülasyon işlemine tabi tutulacaktır. Söz konusu dip çamuru flokülasyon işleminden sonra karada konuşlandırılan geotekstil tüplere aktarılarak bu tüplere doldurulacaktır. Bu tüplerde en az %70 kuruluk oranında çamur susuzlaştırılması yapılacak ve salınan temiz suyun tekrar denize süzülmesi sağlanacaktır. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı öncülüğünde yürütülen Marmara Denizi ve Adalar Özel Çevre Koruma Bölgesi İzmit Körfezi Doğu Baseni'nde yer alan dip çamuru temizlenmesi projesinin uygulanmasının tamamlanmasıyla Marmara Denizi'nin dip yapısı iyileştirilerek deniz ekosistemi doğal yapısına tekrardan kavuşturulacak, bu sayede müsilajın oluşumu da engellenmiş olacaktır.
Ekolojik öneme sahip, çevre kirlenmesine ve bozulmaya hassas, özel çevre koruma bölgelerinde mevcut çevre sorunlarını gidermek ve çevre değerlerinin korunarak gelecek nesillere intikalini sağlamak amacıyla Marmara Denizi ve Adalar Özel Çevre Koruma Bölgesi'nde koruma çalışmalarına bu ve bunun gibi önemli projeler geliştirilerek tüm hızıyla devam edilecektir.